Evet, çok güzel bir gün. Bugün Erzincan'dan Hamsiköy'e bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Orada bir mangal yapıp geri geleceğiz. Evet, yolculuğumuz başlasın.
Güzel bir şey. Ne zaman mesela?
Hakan Usta'nın burada kediyle ilgili düşünceleri beni çok şaşırtmıştı. Kediye hem bir yatak vermişler hem de yemeğini yanına koymuşlar dedi. Kedinin ortalıklarda gezinip fareleri avlaması gerekmiyor muydu? Diye sordu bana. Tabii bu konuyla ilgili herkesin düşüncesi çok farklı bence. Kimilerine göre kedi bir köşede uyumalı, kimilerine göre ise çıkıp o fareyi avlamalı. Ayrıca Hakan Usta'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Bu güzel gezide bizlere çok güzel bir mangal ziyafeti verdi. Ellerine sağlık usta. Evet, eski Zigana tünelini de geçtik şu anda. Aşağı doğru inişe geçtik. Hamsiköy'e gidiyoruz. Orada kendimize güzel bir yer bulup bugün için güzel bir mangal yapmak istiyoruz. Bakalım, planımız bu şekilde. Şu anda gideceğimiz yere doğru da ilerliyoruz. Evet, geldik şu anda. Şöyle göstereyim. Hamsiköy'deyiz. O yoldayız. Yusuf abi, senin düşüncelerini alayım abi.
Ömer, şöyle söyleyeyim. Gerçekten Erzincan Trabzon arası çok gittik geldik. Hani eski Zigana tünelini de yeni tüneli de gördük.
Evet.
Eski yolla yeni yolla da gördük. Ama Hamsiköy'ün bu eski Trabzon yolunu ilk kez gördüm. Gerçekten teşekkür ederiz. Bu kadar ummuyordum. Güzel bir manzaraymış.
Evet.
Yani yoldan geçip bakmakla olmuyor. Güzel bir şeymiş. Teşekkür ederiz getirdiğin için de.
Ben rica ederim abi.
Sağ ol.
Evet, gerçekten doğa harikası bir yer burası.
Arkadaşlar yürüyelim mi biraz? Gelin yürüyelim biraz abi.
Hamsiköy'ün manzarasına geldik. Şöyle.
Hı?
Şöyle.
Asıl Hamsiköy yolu orası.
Böyle.
Bu yol
Yani hayatın onun şeyinin süresi.
Evet.
Bu çatal var mı şurada?
Devam ediyor. Şöyle
Tamam, bir şey var.
bir manzarada
Tamam, Hakan.
Çatal var ha.
mangalımızı da yaktık.
Burada konuşma yapacak mıyız? Yapabilir miyiz?
Yusuf abi, yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Şimdi güzergah hakkındaki bilgilerimi söyleyebilir miyim?
Şu taşla ilgili olan şeyini söyle.
O büyük taş
O büyük taş.
Nizamettin Bey'e biraz rahatsızlık verdi ama biraz haklı yönü de var, bir şey demiyorum.
O büyük taş.
Ama yerimiz güzel. O aşağıda kalaydık, üşüyecektik. Güzel oldu, 10 numara. Teşekkür ederim. Güzel bir gün. Zigana'nın tepesindeyiz arkadaşlar.
Zigana'nın tepesindeyiz.
Ömer biraz daha ağaç versen şuradan.
Su yanan yere biraz su dökebilir miyim? Dökemez. Yanı diye diyor bir şeyler. Kendi halinde. Limon al.
Evet, ateşimizi söndürdük. Şu anda etrafı ve son temizlikleri yapıyoruz. Şöyle son görüntülerle sizi baş başa bırakayım. Güneş de tam buradan battı. Böyle yaparsam biraz daha aydınlık olup belki o arayı görebilirsiniz. Ve bugünü de böyle Hamsiköy, Zigana tamamlamış olduk. Ateşimizi söndürdük. Burada köpekler vardı. Kalan kemikleri onlara bıraktık.
Şundan götür.
Yine her zamanki gibi tabi çöpümüzü topladık.
Tamam.
Burası da eski Zigana yolu. Belki bir saattir falan buradayız. Bir, bir buçuk saattir. Toplasan 10 tane araba geçmedi.
Yeni Zigana Tüneli kullanıldığı için bu yolda artık biraz çok güzel bir yol ama atıl duruma düşmüş. Doğada kanalımda bu ve buna benzer videolar görmek isterseniz eğer kanalımı takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Şimdi geldiğimiz yolu geri gitme vakti.